Şemzinan'da son iki aydır yaşananlar bütün Orta Doğu'nun gündemini belirleyebilecek kadar önemli gelişmelerdir. Bugün kongre vesilesiyle buradayken Şemzinan'dan, yani neredeyse iki aydır her vermeye çalıştık. Hükümetin savaş politikalarının çözüm olmadığını, olmayacağını, hükümetin askeri politikalarının iflas ettiğini, Kürt sorununda çözümün silahla, baskıyla, zorla olmayacağını anlatmaya çalıştı. Birileri bunu ısrarla, başbakan da dahil olmak üzere ısrarla gurur meselesi yapmaya çalıştılar. Ortada bir gurur meselesi yok. Ben birilerinin gururunu, onurunu kırmak için bunu söylemedim. Başbakanın yürüttüğü politikanın iflas ettiğini anlatmaya çalıştım. Savaş politikasının çözüm olmadığını anlatmaya çalıştım. Biz bugüne kadar hiçbir zaman ölümle, kanla gurur duymadık. Biz her zaman söylemlerimizde barışı, kardeşliği, çözümü anlatmaya çalıştık. Ve Şemzinan'da halkın vermek istediği mesaj da budur. Sizin savaş politikanız iflas etmiştir. Kürtleri silahla teslim alma politikanız iflas etmiştir. Şemzinan halkının iki aydır ısrarla verdiği mesaj budur. Ordunun yürüteceği politika, polisle, askerle bu topraklarda yapabileceğiniz artık hiçbir şey kalmamıştır. Şemzinan'ın verdiği mesaj budur. Bu devleti yönetenler, bu hükümeti yönetenler yıllardır Kürt halkını silah zoruyla, baskıyla sindirmeye çalıştılar. Şimdi bugün bu gerçekleri anlatıyoruz diye birilerinin zoruna gitmesin. Kürt halkının siz silahla onurunu kırmaya çalıştınız. Çok değil, bundan on beş yıl önce, yirmi yıl önce tek bir başçavuş, tek bir çavuş köylere gelirdi, bütün köylüleri hizaya sıraya dizerdi, kadın erkek demeden hakaret ederdi, işkence yapardı.
Bunlar yaşanmadı mı burada? Bu topraklarda burada yaşanmadı mı? Onur kırıcıysa bunlar onur kırıcıdır işte. O politikalar onur kırıcıdır. Silahla, zorla Kürt halkının iradesini teslim almaya çalıştınız. Bütün köylerde işkence yaptınız, zulüm yaptınız. Bu ordunun eliyle Kürdistan'ın bütün köylerinde zulüm yaptınız. Yakın zamana kadar böyle ancak burada ayakta durabildiniz. Şimdi halk bunu kabul etmiyor. Halk sizin silahlarınızın zorun, baskının önünde boyun eğmiyor. Eğer bu zoruna gidiyorsa, eğer bunu kabul etmiyorsan o senin bileceğin iş. Başbakanın üzüldüğü şey herhalde silahın, tankın, topun otoritesini kaybetmiş olmasıdır. Benim başbakana tavsiyem bu üzülünmesi gereken bir şey değil. Silahla, zorla zaten ayakta duruyorsan onun zaten hiçbir geçerliliği yoktur. Şemzinan halkı işte bu mesajı verdiği için öfkeleniyorlar. Şemzinan halkı artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordu gücüyle, tankla, topla Kürtleri yönetemez. Bütün dünyaya net olarak bu mesajı verdiği için bunlar panikliyorlar, korkuyorlar. Bu yüzden bazıları şuraya gelip şu karşı, şurada görmüş olduğumuz tepeye plastik sandalye, çiçek koyup fotoğraf çekip biz otoritemizi, devletin baskısını, zorunu kaybetmedik, halen buradayız mesajları vermeye çalışıyorlar. Utanç verici bir durumdur. Kürt halkı üzerinde böylesine baskıyla, zorla iktidarını sürdürmeye çalışmak utanç verici bir durumdur. Egemen anlayışı, işgalci anlayışın fotoğrafıdır o fotoğraf. Bugün burada devlet karakol dışında, silah, tank, top dışında hiçbir anlam ifade etmiyor. Devletin burada başka türlü ayakta kalma şansı yok. Bu bir devlet açısından utanç vericidir. Devletin gelip burada Kürt halkından özür dilemesi lazım. seksen yıldır, doksan yıldır biz size kendi topraklarınızda zulüm yaptık. Köyünüzde size işkence yaptık, hakaret yaptık. Çocuklarınızı Türkleştirmeye çalıştık.
Sizin ana dilinizi yasakladık, siz Kürt değilsiniz. Zorla size Türküz demeye çalıştık. Bunun için özür dilemesi lazım. Bunun için özür dilemek yerine halen gelip burada fotoğraf çekip bu toprakların hakimi biziz, siz Türk olacaksınız demeye çalışan birilerinin bu mesajını herhalde Şemzinan halkı doğru okuyacaktır. Bu mesaj üzerinden Şemzinan'da bir kez daha şunu açık ve net ifade ediyorum. Bu topraklar Kürdistan'dır. Kürdistan topraklarıdır. Burada yaşayan halkın adı Kürt halkıdır. Bu halkın ana dili Kürtçedir. Yasaklasanız da, bombalasanız da, tutuklasanız da bu gerçeği değiştiremezsiniz. Bu gerçeği kabul etmek dışında hiçbir şansınız yoktur. Ve eğer, ve eğer bu topraklarda barış yeşersin istiyorsak, bu akan kan dursun istiyorsak, eğer hepimizin arzusu, niyeti buysa, bu da çok kolaydır. İşin en kolay kısmı budur. Ve ben buradan Şemzinan'dan Başbakan'a çağrı yapmak istiyorum. Öyle korktuğumuz için değil, çaresiz olduğumuz için değil, anaların gözyaşının hatırına çağrı yapmak istiyorum. Allah peygamber hatırına çağrı yapmak istiyorum. Bu barışı sağlayalım artık. Bu çözümü el birliğiyle gerçekleştirelim artık. Bu topraklarda çok fazla kan aktı, halen çok fazla kan akıyor. Çok insan ölüyor. Bunların hepsine yazıktır. Ve eğer samimiysen, cesursan bu barışı sağlayalım. Barışın yolunu biliyorsun. Başbakan barışın nasıl sağlanacağını, çözümün nasıl sağlanacağını iyi biliyor. Ve Şemzinan'dan bir kez daha yüreği yanan bütün anaların hatırına bu çağrıyı tekrarlamak istiyorum. Sayın Öcalan'la görüşün. K C K ile görüşün. B D P ile görüşün. Müzakereleri başlatın ve bu barışı, bu çözümü el birliğiyle sağlayalım. Eğer cesaretiniz varsa, siyasette cesursanız çözümün yolu budur. Tekrarlıyorum. Bu çağrıyı korktuğumuz için, çaresiz olduğumuz için yapmıyoruz.
Çözüme ve barışa yürekten inandığımız için yapıyoruz. Ve bu anaların hatrı için, akan kanı durdurmanın hatrı için yapıyoruz. Bu çağrımızı Başbakanın, A K P hükümetinin ciddiye almasını istiyoruz. Ve çözümün yolu, aklın yolu birse bu konuda artık uzatmaya gerek yok. Savaşsız da, silahsız da, kansız da biz bu sorunu çözebiliriz. Kürt halkının talepleri bellidir, muhatapları bellidir. Bu mesele yeni anayasada müzakere yöntemiyle çözülebilir. Bu taleplere karşı hükümet ciddi yaklaşırsa, saygılı yaklaşırsa biz de elbette ki B D P olarak katkı sunacağız, çözüme destek olacağız. Şemzinan'dan yaptığımız bu çağrının da karşılık bulmasını bekliyoruz. İmralı'da dört duvar arasında tuttuğunuz halk iradesine saygı duymanızı bekliyoruz. Sayın Öcalan'ı İmralı'dan çıkararak kendisiyle müzakere yapmanızı bekliyoruz. Halkın talebi budur, Şemzinan'ın beklentisi budur, Kürt halkının beklentisi budur. Eğer bu konularda ciddi yaklaşılırsa, bu konularda hükümette ciddiyet görürsek, biz barış için zaten gönlümüzü açmış durumdayız. Barış için elimizi uzatmış durumdayız. Böylesine bir kongre vesilesiyle bu mesajların hükümet tarafından karşılık bulmasını da biz arzuluyoruz, takip edeceğiz bu konuyu. Bakın dün Başbakan Yardımcısı Diyarbakır'da Kürtçe ana dilde mahkemelerde savunma olmalıdır diyor. Bu konuda yasal düzenleme yapacağız diyor. Bu geç kalmış bir adımdır. Üç yıldır arkadaşlarımız kendi ana dillerinde tek bir kelime konuşabilmek için mahkemelerde direnirken A K P yetkilileri bu konuya sessiz kalmışlardır. Bu nedenle artık Kürt sorununda böyle küçük küçük adımlarla, üç yılda, beş yılda bir atılacak adımlarla sorun çözülemez. Madem Kürtlerin ana diline saygınız var, madem Kürtçe savunmaya karşı değilsiniz, madem Kürt diline, kültürüne karşı değilsiniz, o halde neden bekliyorsunuz? Neden bu ölümleri, bu savaşı izliyorsunuz? Programınızı, projenizi bir kere de çıkın açıklayın.
Kürt halkı ile ilgili düşünceleriniz nedir? Bunları çıkın bir kere de açıklayın. Bunları açıklamanız için kaç yüz kişinin ölmesini bekliyorsunuz? Bir program, bir yol haritası dahilinde Kürt halkının taleplerine saygı duyduğunuzu hayata geçireceğinizi açıklayın. Lütfen bu savaşın derinleşmesini beklemeyin. İnsanların ölmesini izlemeyin. Kürt halkının binlerce siyasetçisini bir taraftan tutuklayarak, belediye başkanlığı, milletvekilini, kadınını, gencini, yaşlısını bir taraftan zindanlara atarak, bir taraftan da Kürt sorununun çözümünü konuşamazsınız. Bütün bunların çözümünü bir politika, bir yol haritası şeklinde başbakan çıkıp açıklamalıdır. Ne zamana kadar bu sorunu çözecek? Hangi ay, hangi yıl, hangi adımı atacak? Bunların tek tek açıklamasını bekliyoruz. Zindanları ne zaman boşaltmayı düşünüyor? Dağlardan inişin yollarını ne zaman açmayı düşünüyor? Ana dilde eğitimin, demokratik özelliğin yolunu ne zaman açmayı düşünüyor? Cesurca çıkıp bunları konuşmalıdırlar. Daha geçen hafta Kürtçe savunma olmaz diyenler bu hafta Kürtçe savunmaya saygı duyuyoruz, yasal düzenleme yapacağız diyorsa çıkıp bütünlüklü olarak programlarını açıklasınlar. Böyle parça parça üç yılda bir bir adım, beş yılda bir bir adımla Kürt sorunu çözülmez. Bu insanlar ölüyor, gençlerimiz ölüyor. Hepsine yazıktır. Hepsi ana baba evladıdır. Biz bu gençlerin ölümünü durdurabiliriz. Sorunumuzu konuşarak, diyalogla çözebiliriz. Ve bu konuda A K P'nin hangi bakan, hangi milletvekili bu savaşı savaşa karşı olduğunu söylesinler. Bu tezkerelere karşı olduğunu söylesinler. Kürtlerin ana dilinde eğitimine karşı olmadıklarını daha yüksek sesle söylesinler. A K P içerisinde böyle düşünen varsa daha cesur olsunlar. Çıksınlar kameraların karşısına, biz bu savaşı istemiyoruz desinler. Biz Kürtlerin bütün haklarına saygı duyuyoruz desinler. Kürtler kendi diliyle, kültürüyle kendini yönetme hakkına sahiptir. Biz de hükümet olarak, A K P olarak bunu kabul etmek zorundayız desinler. Bunu desinler ki barış konusunda en azından vicdanen, ahlaken bir iş yapmış olsunlar. B D P'liler gece gündüz barış için, çözüm için yollardayken, alanlardayken, meydanlardayken A K P'dekiler sessiz kalırsa bu savaşın, akan kanın en büyük sorumlusu onlardır. Bu yüzden A K P'dekilere çağrı yapıyoruz.
Genel başkanımıza karşı sesinizi yükseltin. Hükümetimize karşı sesinizi yükseltin. Faşizan politikalarını savunan bakanlarımıza karşı sesinizi yükseltin. Çıkın, biz bu faşizmi kabul etmiyoruz deyin. Bu zulmü kabul etmiyoruz deyin. Ölümleri kabul etmiyoruz deyin. Eğer partiniz bunu kabul etmiyorsa o partide bir dakika dahi durmayın. Çıkın, istifanızı verin. Bu savaşa ortak olmayacağız. Kendi halkımızın katledilmesine ortak olmayacağız deyin. İstifa edin, terk edin o partiyi. Halkınızın yanında yer alın, o halde çözümün yanında yer alın. Baskıyı yapanların kendisi yılmış durumdalar. Bu baskıyı yapanların kendisi çaresiz durumdalar. Artık bu baskıyla yine Şemzinan'da partimizin kongresinin böylesine güçlü geçmesi, böylesine büyük bir heyecan verecektir. Şemzinan'ın bu kongresini izleyen bütün Kürtler büyük bir heyecan duyacaktır. Avrupa'dan Amerika'ya halkımız işte Şemzinan'ın bu tablosundan mutluluk, onur duyacaktır. Bizlere, bütün halkımıza bu onuru, bu heyecanı, bu coşkuyu, bu şerefi bahşeden, yaratan bütün Şemzinanlıların önünde saygıyla eğildiğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bugün tabii tam beş arkadaşımız bu partimiz açısından büyük bir şanstır, büyük bir gururdur, büyük bir onurdur. Bu diyorum ayrı ayrı her birine teşekkür. Ferit arkadaşımız burada mı? Bu yöneticilerimizin arkasındadır. Tebrik ediyorum bütün arkadaşlarımı. Bir kez daha tarihin bu kritik noktasında Şemzinan'dan yükseliyor. Bizler de Şemzinan'ı kutluyoruz. Bir kez daha hepinizin önünde saygıyla, sevgiyle eğiliyoruz. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinizin yolu açık olsun. Teşekkür ediyorum.